Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atma. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta futbol oynayacağız. Yanımda Eren var. Hoş geldin Eren.
Hoş bulduk.
Hemen başlayalım. Gel takım seçelim. Rakip mi olalım, takım mı olalım?
Takım al.
İngiltere'yi seçmek zorundayız.
Tamam, İngiltere'ye gel. Kaleci olmadım zaten.
Zaten kaleci doluydu. Yeme.
Ya.
Daha 3 saniye geçti ama ya. Bak 3 saniye geçti bak. 3 3 3 3.
Neyse dur, ben de bir tane gol atacağım. Bekle şimdi.
İnşallah. Böyle videolara daha gelmesini istiyorsanız 5 dakika bir Eren'le yeni video. Canım sıkılırsa video atarım ama. Atmayınca. Yukarıdan ulaşabilirsiniz. Yeni kılıç aldım ve şu 3. Dünya Savaşı yaptığım oyunda da yukarıdan ulaşabilirsiniz. Oğlum kim böyle ses çıktı mı? Vurdum. Abi.
Bekle. Hop aldım.
Atamaz.
Hop. Gol.
Ben dedim sana atamazsın diye.
Hop. Nerede lan?
Top orada. Evet, at içeri, at içeri, vuracağım kafayı.
Vuracağım çakı. Gel lan, kaçma. Gel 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 gel. Aa, içeri attı. Kontra atak. Yedi.
Tut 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 tut. Kay.
Yedi.
Evet tamam, helal kaleci. Kaleci dik.
At. Ben indiririm zaten. Ya top gelmiyor. Ronaldo indi galiba. Ya nasıl ya?
Ronaldo İngiliz mi?
Yo.
O zaman Ronaldo değil. Harry Kane'si kupayı hiç kupa alamıyorsun, bu yüzden maçta kaybedeceğiz. Aç, içerideyim. İçerideyim, aç.
Olamaz. Bak.
Gol. Helal be. Sanki kaleci dokunmadı hiçbir şey ama. Nazara 451.
90'a diktim, 90'a bak.
Böyle 90'a dikildi sayılmıyor sanki ama neyse. <laughs>
Aşırtma attım.
Kaleci nasıl yedi ya, boyu kadar zaten. Aldım, aldım.
Hadi Q bas, Q bas.
Vurdum.
Çok yukarıya koy.
Niye Q'ya basıyormuşum? Ya.
Golo. Bir daha. Vur onu, vur.
Kaleci ne iyiymiş be.
<laughs> Adamı gördün mü ne kadar uçtu?
Ben uçtum.
Sen mi uçtun? <laughs> Abi bileğim acıdı.
Ne kaleciymiş.
Ne kaleciymiş ya, bizim kaleci olsaydı. Hop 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 hop.
Ah be, yemedi.
Öf ya. Siz de hadi.
Hop indirdi.
Yolla yolla. Şut çekme.
Yemedi.
Çok alçaktan atıyorsun ya.
Ne yapayım, dikeyim mi topu?
Zaten dikiyorsun. Nasıl alamadım be?
Sizde o, sizde o. Helalsin. Uy, çok güzel vurdu.
Sekti, sekti. Kalenin dibinden abandı battı.
Aa.
<laughs> Mahallenin Bellingham'ı.
Shift'e bas, hızlı koşuyor.
Biliyorum.
Biliyorsun ya.
He, bilmiyorum, böyle yürü koş diye bekliyorum.
Toptan sonra Q bas, çalım atıyor.
Bu ara parayla bir şey mi alınıyormuş lan bu oyunda?
Para mı?
Para var ya sağ üstte.
Tut, tut, tut.
<laughs> Kaleci bekliyor böyle.
Aslan. Kaleci sadece bekliyor ya. Yaptığı hiçbir şey yok. Sen de o. Vur. At onu.
Hocam ya, belim gol.
Bir saniye, benim telefon çalıyor.
Lütfen videodayım, konuşma yakında.
Ha.
Evet, Eren telefonla konuşmaya gitti. O zaman ben de size bir şey bahsetmeyeyim. Ben de sizden bir şey bahsedeyim. Kanala abone olup videoya like atarsanız ve bildirimler açarsanız videolardan faydalanırsınız.
İşte bu. Gol yemedi değil mi lan?
Ne?
Adam kaleleri şaşırdı.
O kaleci Pideci Yusuf. <laughs> Rakibin oyuncusu. Abi bize 10 tane pide. Ama sucuklu olsun.
Sucuklu pide.
Gollü de olsun. Belim gol.
Gel.
Ben belim golüm. Boing. Mükemmelim be kardeşim.
Hadi Doruk gel, seni şey yapalım. MVP.
Zaten MVP'yim sonra.
Yani MVP. Değilsin kaleci, yeme.
Ne iki golüm var, niye olmuyor? Of. Penaltı hocam, yerdeyim.
Ya ama oha ya.
Ya hocam ver kırmızı kartı ya.
Oha.
Eren kendisini hep yere atıyor. Kırmızı kart olsa çok iyi olur yani oyunda. Aldım.
Sen de o. Kolay alamazsın.
Abandım. Vaa! Benim gol. Hocam benim patates ve kola büyük boy olsun kardeş.
Hepsi baba. O kaleciye bak.
Gettir baba. Top niye kenarda, nasıl olur?
İçeride kalın.
Yeme helal.
Ah, adam.
Yolla ileri. Yolla ileri.
Uy, iki kişi aynı anda pazara gitti.
Hocam penaltı ya. Yetişemedim.
Tut tut tut.
<laughs> Kaleciye tut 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 tut.
Yetim kankam nereye atıyorum ben, orada mıyım?
4-1 son skor.
Kim o?
Boing. Benim gol. 4 oldu. Hocam sarılın.
Oha ama ya. Yazıyorlar.
Boing. Bakayım ne yazmışlar da.
Atamayan bot.
Bekle dur, chat'e bir şey yazacağım.
Hop. Bak. Roberto Carlos füzesi.
Değil.
Allah.
Ben. Top hızlı değil. Ben hızlıyım.
Çekirge, çekirge.
Ne yazdım söyleyeyim mi?
Aa, yedik.
Ben ne yazdım söyleyeyim mi? Top hızlı değil. Ben hızlıyım. Hop kendi kaleme bir de şut. Baksana kaleci onu da çıkardı be. Helal. MVP.
MVP. Doruk Ege Balcı.
Ya çok. Aa Türkiye. Türkiye. Herkes Türkiye. Kapı kapı. Hayır ya. Türkiye doldu. Aa boşaldı, tamam girdim Türkiye.
Aha, kaleci oldum.
Türkiye'nin kalecisi de o.
Doruk bana baksana. Doruk bana bak.
Kaleci olarak yorumlar.
Hop.
<laughs> Hayır. Türkiye olarak bir Rizeli kaleci. Hadi.
Kaleci. Kaleci Courtois. Serbesti kullanıyor. Oha ama ya. Adamsın. Kim o?
Ben defanstayım. Ben Melih'im.
Bak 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 bak. Doruk bak. Hop.
Baktım az önce. Şimdi bakmadım.
Bak bir daha bak. Bak fotoğraf çek bak. Beni böyle hop.
<laughs> Bak o da benim fotoğrafımı çekti. Helal. O ne lan, kaydım ben, Toro topu geri aldı.
Atamaz.
Koş ben pro. Evet.
Adam.
Türklerin gücü. XXX kanka dedi.
Ya E ya. E.
F mi? Efendim. Gol mü? Sekti. Ah.
A yedim. Uy.
Hayır ya. Kaleci.
Hop. Gördün mü falsoyu?
Falsoyu gördün de gördük, adamlar gitti top. Hayır, Türkiye kontra atak yiyor. Helal be, helal. Helal, iyi.
Hı? Hoppa.
Hayır. Fake attı, vurdu. Helal. Helal helal.
Oğlum sen benim.
Aramızdan geçti daha top. Fark ettin mi? Bak top aramızdan geçiyor. <laughs> İkimiz de ters tarafa gidiyoruz ya.
Hı.
Vurdum.
Sen
Abi.
Hoppa. Adam
Yolladım Eymen, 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 Eymen. Sağa yolladım Eymen'e. Ben içerideyim. Penaltı hocam. Penaltı.
This is going to be a penalty.
Penaltı oldu diyor hakem. Topun başında Eymen, Eymen, Eymen. Eymen, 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 Eymen. Eymen attı. Asist yaptı. Penaltıyı asist yaptı. İlk insan oldu. Sol dedi işte. O da sol atladı. Ama gol oldu yine de. Beyler o adam çok iyi. Yeme onu. Helal. Yolladım oradan. Koş. Koş. Helal abi.
Vurmuşum ben.
Beyler koşun. Koşun, hala şansımız var. Vur. Vur. Abi.
Doğru sor.
Aldım. Vurdum. Falsolu şut denemesi olmadı. Falsolu denedim de olmadı. Aradan geçtim, hayır.
Geliyorlar.
Aldık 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 aldık.
Oha, kim uçtu orada?
Adam rakip oy.
Kim attı onu?
Bizden attı. Baba pro. Ben pro.
Gole bak be. Fıstık gibi çakmış valla. Bak şimdi bak.
Kaçtı da.
Anam. Anam. Anam.
Vurdum. Tüh. Pardon pardon.
Nasıl içimden geçti? Tut tut tut. Helal helal helal. Yemeyelim. 2-1 öndeyiz. Ya sen niye kendi kalene? Yeme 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 yeme. Okey okey.
Çok yükseğe vuruyor bot.
Of. Okey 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 okey.
Aa, heyecanlandırma taktiği.
Uzaklaştırdım topu.
Heyecanlandırma taktiği gördün mü Doruk? Bak böyle hop yaptı. Gitti dışarıya attı.
Yo, sen o hop yaptığın için ters yana çevirdi. Çok gitsince de.
Sen ne yaşıyorsun lan? Ha? Sen ne yaşıyorsun oğlum?
Geldi şut geldi. Ne yapıyorsun sen hala ya? Oo, direğe çarptı, çok şans. Hayır, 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 hayır. Oğlum ne yaptı lan bu adam?
Ben var ya bir an bana atacak zannettim.
Top dışarıda.
Oğlum adamlar hep rövaşata çekiyor.
Vurmayı denedim olmadı. Bir daha sekti. Bir daha denedim. Yine olmadı. Seken top. Hocam nereden bu şey ya? Nasıl aldı ya? Bu arada videodayım deyince kimse cevap vermemesi çok komik oldu. Vurdum. Gol.
Bu arada ben bu oyunun bir bug'ını biliyorum.
Gol. Ne?
Top duvarın köşesindeyse bir kaydım mıydı?
Hop bir gol.
Doruk Ege Belgi'de.
Selamün aleyküm. Tut onu.
Bak kurtarışa bak. Hoppa. Arada böyle şov da yapalım ya, değil mi?
Bayağı bir stok video hazırladık he.
Arada bir şov da yapalım.
Geldi geldi kurt. Tardın.
Çok yukarıdan vuruyor oğlum. Ya
Maç bitti. Kolaydı. Oo, MVP oldu kalecimiz. Hayırlı uğurlu olsun.
oha ben şey oldum. Sol sola gel sol.
Gel gel videoyu kapatak gel.
Kapatak mı?
Gel gel.
Dur elimde böyle komando
15 dakika oldu. Evet beyler, videoyu beğendiğiniz için görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.